Hepinize selam yakışıklı aslanlar ve güzel aslanlar. Bugün kendimi tanıtacağım. İlk videom inşallah güzel yani videolar çekerim ve iyice genişlerim. Ben yakışıklı aslan. Bu Zeus. Bu da Alex. Kız, kızım Alex. Bu da oğlum Zeus. Ee, benim yakışıklı aslanın kısaltımda Y K S. Ee, ben burada Roblox çekeceğim. İşte Roblox videosu çekeceğim. P K X D çekeceğim. Minecraft çekeceğim. Rec Room çekeceğim. Bir sürü oyunlar çekeceğim. En fazla da Roblox olacak. İnşallah e, siz de videolarımı beğenirsiniz. Bugün ilk videom olduğu için kötü ya- yapabilirim. Özür dilerim o açıdan. Eee... Şimdi kendimden bahsedeyim. Ee, Artvin, Hopalıyım ve Borçka. Doğma büyüme İstanbul. Yani bu video kısa olabilir çünkü bayağı yani daha hiçbir hazırlık yapmadan geldim. Neyse birazcık Zeus'la Alex'e verelim. Evet Zeus, Zeus sen konuş. Merhaba arkadaşlar, ben Zeus. Henüz beş yaşındayım ve e, türüm aslan. Nasıl bir şey oldu bilmiyorum. Ben aslanım, babam insan. Bilmiyorum o nasıl oldu. Hiç düşünmedim ve bunu asla düşünmedim ya. Neyse kardeşim üç yaşında, neyse kendisinden bahseder. Şimdi kardeşim Alex'e veriyorum. Söyle kardeşim. Merhaba arkadaşlar, ben Merhaba arkadaşlar. Ben e, üç yaşındayım ve e, tüyüm de e, köpek. Yine abimin dediği gibi şey nasıl olduysa benim bizim babamız insan ama biz hayvanız. O nasıl oldu garip bir mutas- mutasyon bilmiyorum. Evet arkadaşlar, dediği gibi bunlar da çok tatlı konuştu. Arkadaşlar ben videolarımda yüzümü göstermeyeceğim. İsmimi söylemeyeceğim. Yüz, yüzümü ve ismimi ya yüz abonede ya da yüz bin abonede. <laughs> yüz bin aboneyi bin yıl sonra görürüz ancak. Evet arkadaşlar, videoyu durdurdum çünkü e, Alex bana bir şey dedi. Bir şey demeyi unutmuş. Evet de Alex.
Arkadaşlar ve ben kızım. Onu unutmayın yani. Böyle erkek falan değilim, kızım. Abim adı üstünde. Abi dediğime göre erkektir. Bunu unutmayın. Sonra ay, e, ayak kız mı erkek mi diye sormayın. <laughs> Haklı bir şey dedim arkadaşlar. Uf, başka neyimden bahsetmedim bilmiyorum. Ama arkadaşlar yorumlar açık. İstediğiniz gibi yorumları gidip yazabilirsiniz. Hangi sorulara cevaplamamı istiyorsanız. Ha arkadaşlar sakın unutmayın. Arkadaşlar benim TikTok hesabım var. Ona hiçbir video atmıyordum ama ona takip etmeyi unutmayın. Adı küçük harflerle Y nokta K nokta A nokta S nok yok nokta var mıydı tam bilmiyorum. sıfır sekiz. Biliyorsunuz Artvin sıfır yani sıfır sekiz Artvin plakası olduğu için yaptım. Ha şunu söyleyeyim, ne işinize yarar bilmiyorum ama arkadaşlar benim uğurlu sayım on dört. Neden bilmiyorum, on dört çok yakışıyor bana. Böyle on dört tam böyle güzel bir renk gibi geliyor. Onda Brawl Stars'ta e, hep sandığı gelince böyle on dört on dördüncü sandık bana çok güzel şey geliyor. Ne alaka bilmiyorum. Ondan sonra dedim uğurlu sayım on dört olsun dedim ve on dört. Belki de zaten alta TikTok şeyimi koyarım, adımı. Öyle arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Nasıl bitiş yapacağım? Görüşürüz yakışıklı aslanlar ve güzel aslanlar. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz.